Yapacağım. Bu anıma da siz şahit olacaksınız. Zaten başka bir şey için çekmiyorum.
Yani.
<laughs> Tam o zaman başlayalım.
<laughs>
Benim anımda çok fazla gözükmeyeceğim. Çünkü arkadaşıma makyaj yapacağım için siz onun suratını göreceksiniz haliyle. Bu yüzden o tarafa doğru, yani arkadaşımın yüzüne doğru çoğunlukla arkadaşımın yüzünü göreceksiniz.
Merhaba.
<laughs> Şimdi başlıyorum. İlk olarak Willis'in bu güneş koruyucu nemlendirici yüz kremini kullanacağız. Görünmüyor. Tokalarını tak, makyaj tokalarını. Şimdi sen bana dön.
Evet, taktım.
Ben sana süreyim. Hayvan gibi. <laughs>
<laughs> Çamura benziyor.
Yediriyoruz. Bu arada yetmiyor. Neyse daha. Ay çok değişik bir şey bu.
Evet. Başka bir suratı çok değişik. Evet.
Şimdi ben kendi yaptığıma göre gideceğim ama onun teni çok fazla kara olduğu için çok beyaz tenli ürünler kullanmayacağım. Şimdi bu Like'ın şu ne bu? Glow <laughs> şeyini kullanacağım.
<laughs>
<laughs> Like kanka markası bu.
Like arkadaşlar.
Tamam mısın?
Tamam.
Mom.
Ben bitter çikolatayım, arkadaşım sütlü çikolata.
<laughs>
<laughs> Bu arada ben bunu temizlemem lazım sonra bir de.
Evet.
Ay çok kat kat. Ben hiç böyle makyaj yapmadığım için.
Bu nerede ne kadar sadelik varsa orada yani. Mal kankam. Şimdi dağıtırken, bunu dağıtırken aldım şey pıt pıt aldım. Pıt pıt.
Pıt pıt. Sünger yanlış, pıt pıt da var.
<laughs> Ya sünger mi bu mal?
Sünger işte.
<laughs> Kankam benden cahil, ben kankamdan daha cahilim.
Kankamın doğrularını düzeltmeye çalıştım ben.
<laughs>
Şey, biraz makyajlandık, biraz dövüldük.
Ben şey concealer kullanıyorum. Senin concealer'ım kankamın yüzüne çok fazla açık gelebilir çünkü rengi bu bayağı açık gelebilir.
Beyaz kanka o resmen. Ben çok az.
Bir tık süreceğim bu yüzden. Bekleyin. Ay şimdi sürdük, böyle oldu. Ben Beauty Blender'ım bu concealer yayarken bunu kullanıyorum.
Beauty Blender.
Bana dön. <laughs> Çok beyaz oldu. Dur dur. Dur düzelteceğim ben.
Kontrol et.
Arkadaşlar bu arada concealer tenine
Concealer ne alaka? Ne alaka?
Ne alaka?
çok açık gözükmüş orada arkada ışık olduğu için ama aslında gerçekte yüzünde öyle
Böyle. Arkada hayvan gibi.
Biraz öyle.
durmuyor. Tenine uymuş yani. Burada çok ruh gibi görünmüş kankacığım.
Yardım çok ruha benziyor. Ben şimdi concealer neydi?
Arkadan ışık vurduğu için çok fazla beyaz görünmüş ama
Şey ne
Pudra.
aslında öyle değil.
onun adı? Ne?
Pudra.
Ha.
Bu Müjgan'ın pudrasını almanızı tercih ederim. Çok iyi sabitliyor. Eyeliner'la denedim. Pastel gibi.
Müjgan'ın evde dudak kalemleri, jel maskarası ve bundan da var.
Umarım bu senin ten rengine uyar. Çünkü benim ten rengime uyuyor.
Ha bu iyi ya, bu da.
Göz altlarını şimdi yapacağım. Bu şekilde alıyorum. Bu arada bu 02 numarası Trendyol'dan çok uygun aldı. <laughs> Reklam değildir.
Arkadaşlar burada da pudra çok hiç kapatmamış gibi görünmüş ama gerçekten
Oo çok beyaz. Kanka beyaz oldu.
Kanka ruha döndüm.
öyle değil aslında.
Ya sus. Benim ten rengi bak, benim ten rengim bu, onun ten rengine bakın ya.
Hem beyaz görünmüş sürdüğümde hem de şey gibi görünmüş, hiç kapatmamış gibi görünmüş.
Benim bu arada videoyu çekiş halim bu yüzüyle Allah'ım çok güzel.
Aslında ten rengine tam uymuş, ışıktan dolayı kötü görünüyor.
<laughs> Yani kendime de laf ettirmem artık.
Dövüyor bu arada arkada arkadaşlar.
Sus lan. Kanka rengini de kapatmıyor. <laughs>
Kanka bir şey.
Arkadaşlar arada sırada böyle durdurduk çünkü hem
Bu tel bunu parlıyor.
Şimdi birazcık yaymam lazım.
şeyden tasarruf etmek için hem de eksiklerimiz olduğu için, bu yüzden kusura bakmayın.
Ama zaten yaydım da bunların teni birazcık koyu olduğu için birazcık şüpheli.
Birazcık.
Kanka yok. Bana bak artık.
Yok.
Ha yok, birazcık oturdu ama çok kusurlu gösteriyor. Kusurlarını gösteriyor yani. <clears throat> Ben de öyle olmuyor.
Çünkü altına fondöten sürmek için.
<clears throat> Sabitleme spreyini uygulamadık. Neyse makyajdan sonra. Kirpiğini kıvır. Ben kıvırayım.
Ben kıvırayım. Korkarım.
<laughs> Kendime yaptığım makyajlarımı.
Dur artık.
Anne. Evet, hiçbir fark değişmedi. Bunu nereye koyalım?
Şimdi oraya masanın üstüne koy. Şimdi arkadaşlar benim annem ben her gün maskara sürüyorum ve maskara yüzünden kirpiklerim kopuyor. Kirpiklerim koptuğu için de annem maskara sürmeme çok kızıyor. Her gün sürüyorum çünkü. Ben bu yüzden ilk Müjgan'ın şeffaf maskarasıyla sonra da uçlarına bu maskaradan geçiyorum.
Şey, bir saniye bir şeffaf.
Ya sus, grileşmiş süresi de.
Benimki de öyle oldu arkadaşlar. Bunu aynı yerden aynı anda aldık.
50 TL aldık oğlum.
Neyse lan 40 liraydı.
Ha pardon. Ay pardon. Hakkını yemeyelim şimdi.
Ama güzel bu arada. Ver ben süreceğim.
Evet. Hayır.
Gözüme girer.
Hayır. Mal mısın? Bana dön.
Durun. Bir de durdur o zaman.
Ben şimdi şeffafı sürdüm. Maskarayı süreceğim. Uçlarına diplerine çok geçmeden.
Çok korkuyorum.
Dön bana. Ay bunun da ucu böyle bu arada. Çok kötü.
Benimki de öyle.
Ben böyle kullanamıyorum yahu. Ama kullanıyoruz işte bu şekilde.
Kullanamıyorum ama kullanıyorum şekilde.
<laughs> Evet doğru söylüyorum.
Ay daha demin arkadaşlar biz bir güldük biz bir gördük.
Aa, dur, dur çabuk dur. Hiç sevmem. Benim başıma bir kere geldi videodayken. <laughs> Ondan sonra hiç gelmemişti böyle başıma. Sonra nazar değdi.
Bu arada bu kirpiğim bayağı uzattı. Benim kirpiklerimin bir özelliği var arkadaşlar.
Evet. Kiprik.
Kirpik.
Kirpik.
Kirpik. Kirpiklerimin bir özelliği var. Böyle uzuyor. Bütün ailede öyle uzuyor bizim.
Düz. Ama benimki kıvrık.
Düz uzuyor. Evet, onunki kıvrık. Ve o öyle olduğu için kıvrılırken çok zorlanıyor.
Kullandığı maskaraların hiçbiri şey kıvırmıyor. Aa bu kıvırdı hayret yani.
Evet bu arada. Bu markası ne kanka?
Avon'un drama bilmem ne maskarası. Drama yalnız.
Dur ama her yerine bulaştırdım kanka.
Tamam. <laughs> Şimdi biz karar verdik. Allık olarak şu jel mor allığımı aldım.
Markasını da söyle. Bu arada bu çok güzel arkadaşlar.
Markası Makeup Time Mete, yani Mete diye geçiyor arkadaşlar. Ben bu ürünün bir sürü şey makyaj ürünü kullanıyorum.
Bunun başka bir rengi de var arkadaşlar.
Pembe var. Ben şimdi neyle?
Arkadaşım bunun tadına bakmış.
Evet ama tadı çok güzel ya.
<laughs> Ya deli misin?
Bir tek ben mi şey yaptım yani? Şu şekilde arkadaşlar.
Dur.
Ama gerçekten jel şeklinde ya. Çok değişik geliyor bana bakın.
Ben de dokunacağım.
Neyse siz bekleyin. Şimdi ben fırçayı şöyle alıyorum. Ben direkt şey yapmıyorum çünkü bunlar hemen kuruyor ve dağılmıyor.
Evet.
Ben bu ürünün bir sürü şey makyaj ürünü kullanıyorum.
Bunun başka bir rengi de var arkadaşlar.
Pembe var. Ben şimdi neyle?
Arkadaşım bunun tadına bakmış.
Evet ama tadı çok güzel ya. Bir tek ben mi şey yaptım yani?
<laughs> Ya deli misin?
Şu şekilde arkadaşlar. Ama gerçekten jel şeklinde ya. Çok değişik geliyor bana bakın.
Ben de
Neyse siz bekleyin. Şimdi ben fırçayı şöyle alıyorum. Ben direkt şey yapmıyorum çünkü bunlar hemen kuruyor ve dağılmıyor.
Evet.
Öyle dışarıya çıkma. <laughs> Çıkmıyor bir de. Ben de.
Çıkmıyor bir de tersi. Ben dün bir allık yaptım arkadaşlar. Kendi kendime makyaj yapıp böyle siliyorum. Ama abartılı makyajlar yapıyorum.
Hii, jelime bak.
Salaksın. Şöyle dokundur hemen yağıyor oğlum. Bak bir allık yapmışım. Böyle şey gibiyim ama nar gibiyim.
Dedikodu da yapıyoruz.
Dedikodu. Ha, ben sana dedikodu anlatacağım.
Anlat şimdi.
Şimdi yok be. Yok.
Ya hadi niye?
Öyle bir şey değil.
Sesi kapatırım. O kısmı artık anlat.
Tamam anlatıyorum. Valla kapat ama.
Kapatırım.
<laughs> Tamam anlatıyorum. Bak şimdi halam var ya benim.
Hı.
Onu ben halam babaannem evdeyim. Babaannem evdeyim işte. Orada biz salondayız mutfakta. Halamla babaannem dedikodu yapıyor. O hakkında.
Ay onu diyecektim. Oha içime doğmuş.
O kadar.
Müjgan'ın No 111 numaralı şu dudak kalemini kullanacağım. Koyu. İçine de bu dudak yağını süreceğim ama gloss olarak da geçiyor. Bunu kullanacağım.
C vitamini bir vitamin gibi bir şey arkadaşlar.
E vitamini mi aldım?
Ha, evet hayır.
Anlatsana.
Ama sonra diyorum.
Dur o zaman ben sana ben yapayım çünkü ben her makyajımda ben yapıyorum kendime.
Gerizekalı.
Yüzüm dolu.
Niye ben yapıyorum?
Çok hoşuma gidiyor şurası özellikle.
Orada benim zaten var olması lazım.
Kapattığımız için kanka görünmez. Oha çok tatlı duruyor.
Benim nerede vardı?
Sana da yakıştı.
Bir saniye. Ha bak benim buramda var.
Tamam hadi anlat sen. Ben dinliyorum.
Hayır onu ben onu siliyorum.
Hayır oranı tabii ki yapmayacağım. Ben hiç sevmem.
Ondan sonra işte diyor ki bu kız diyor bu da vermiş. İçeride konuşuyor. Bu kız diyor.
Nasıl vermiş ne?
Sus. Bu da vermiş.
Eda bile diyoruz. Sonra babaannem onu dedikten sonra halam yok. Böyle yapıyor. Yapıyor. 5-10 saniye sonra geliyor. Kapımızı kapatıyor. Salonu kapatıyor. Videoda ses daha konuşuyorlar. Şey var ya seni. O içimden sövdüğüm kişilere sesleniyorum. Yapmayın o.
Yapmayın ulan.
<laughs> Siz
Aa, bugün kütüphaneye gidelim mi?
gidelim.
Ben kitap almak istiyorum. 4+1 belki orada vardır. Hii, dudaklarını hazırlamayı unuttuk.
Niye, ne yapacaktık?
Dudakların böyle olmayacaktı. Bam sürecektik. Bamdan sonra da bunu yapacaktık. Kuru dudakların. Kuru olmazdı.
Evet, bir misafirimiz var.
Anlat.
Ha, bitti bu kadar. Sonra ben bunu
Ay bu kötü mü oldu acaba? Kaşlarını sabitlemedik. Ben en son sürdüm.
Ondan sonra ben bunu anneme söylüyorum. Anneme, kanka ben şundan falan da yapıyorsun. Ben bunu anneme söylüyorum. Ondan sonra sen yapıyorsun çok.
Onu Golden Rose'un bu metalik göz şeysini kullanacağım.
Bu çok güzel arkadaşlar.
318 numarasıydı bu.
Bu gelecek bir ay falan oldu. Arkadaşım sömürmüş. Aç bak göster bir. Sömürmüş arkadaşlar.
Bu da olmamıştır be o kadar.
2 hafta 3 hafta.
Parlak. Oha, 2 hafta 3 hafta da olmamıştır. Gözün çekik <laughs> Gözün çekik olduğu için çok şey durdu. Bak Ma bana dedi ki sen bunu sür dedi, düğün makyajı gibi oldu. Şimdi diyor ki gel düğüne gidelim.
Geldi gel.
<laughs> Benim makyajım bu kadardı arkadaşlar. Şimdi size yakın çekim yapayım. <laughs> Şimdi bana yakın çekim, yakın çekim, yakın çekim, yakın çekim, yakın çekim.
Nasıl yapacağız? Yakın çekim.
Nasıl yapacağız?
Yakın çekim.
Şimdi dur dur. <laughs> Sesim çok açtı.
<laughs>
<laughs> Dur. Gözlerini kapat.
Oy!
Ya biz...
Lidya gibi oldu bu arada.
Ağzıma sok kanka.
Ya çekilsene bir.
Heh, şuraya koy kanka. Şuraya.
Bir çık çık çık.
Evet arkadaşlar, sınır kırıcı.
Çıkmıyorum, anneme söyleyeceğim. Bende de böyle duruyor. Bence güzel duruyor.
Videomuz biraz bölündü arkadaşlar, özür dileriz.
Tamam, bu kadardı. Kapat lan, kapat artık.
Bye bye.